Dördüncü nokta, lafzındaki fesahat-ı harikasıdır. Evet, Kur'an manen üslubu beyan cihetiyle fevkalade beli olduğu gibi, lafzında gayet selis bir fesahati vardır. Fesahatin kat'î vücuduna usandırmaması delildir ve fesahatin hikmetine fenni beyan ve maaninin dahi ulemasının şehadetleri bir bürhan-ı bahirdir. Evet, binler defa tekrar edilse usandırmıyor, belki lezzet veriyor. Küçük basit bir çocuğun hafızasına ağır gelmiyor, hıfzedebilir. En hastalıklı, az bir sözden müteezzi olan bir kulağa nahoş gelmiyor, hoş geliyor. Sekeratta olanın damağına şerbet gibi oluyor. Zemzeme-i Kur'an onun kulağında ve dimağında, aynen ağzında ve damağında may zemzem gibi leziz geliyor. Usandırmamasının sırrı hikmeti şudur ki, Kur'an, kulûbe kut ve gıda ve ukule kuvvet ve gınadır ve ruha ma ve ziya ve nüfusa deva ve şifa olduğundan usandırmaz. Her gün ekmek yeriz, usanmayız. Fakat en güzel bir meyveyi her gün yesek usandıracak. Demek Kur'an, hak ve hakikat ve sıdk ve hidayet ve harika bir fesahat olduğundandır ki usandırmıyor, daima gençliğini muhafaza ettiği gibi teravetini, halavetini de muhafaza ediyor. Hatta Kureyş'in rüesasından müdakkik bir beli, müşrikler tarafından Kur'an'ı dinlemek için gitmiş. Dinlemiş, dönmüş demiş ki, şu kelamın öyle bir halaveti ve taraveti var ki, kelam-ı beşere benzemez. Ben şairleri, kahinleri biliyorum. Bu onların hiç sözlerine benzemez. Olsa olsa etbaımızı kandırmak için sihir demeliyiz. İşte Kur'an-ı Hakîm'in en muannit düşmanları bile fesahatinden hayran oluyorlar. Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerinde, kelamlarında, cümlelerinde fesahatin esbabını izah çok uzun gider. Onun için sözü kısa kesip, yalnız numune olarak bir ayetteki huruf-u hecaiyenin vaziyetiyle hasıl olan bir selaset ve fesahat-ı lafziyeyi ve o vaziyetten parlayan bir lemay icazı göstereceğiz. İşte ثُمَّ أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ بَعْدِ الْغَمِّ أَمَنَةً نُعَاسًا يَغْشَى طَائِفَةً مِنْكُمْ İlâhir.
İşte şu ayette bütün huruf-ı heca mevcuttur. Bak ki sakil, ağır bütün aksam-ı huruf beraber olduğu halde selasetini bozmamış. Belki bir revnak ve muhtelif tellerden mütenasip, mütesanit bir nağme-i fesahat katmış. Hem şu lemay icaza dikkat et ki, huruf-ı hecadan ya ile elif en hafif ve birbirine kalp olduğu için iki kardeş gibi her birisi yirmi bir kere tekrarı var. Mim ile nun, haşiye bir, tenvin dahi nundur. Birbirinin kardeşi ve birbirinin yerine geçtiği için her birisi otuz üçer defa zikredilmiştir. Sin, şin, sat, mahreççe, sıfatça, savtça kardeş oldukları için her biri üç defa, ayn, gayn kardeş oldukları halde ayn daha hafif altı defa, gayn sıkleti için yarısı olarak üç defa zikredilmiştir. T, Z, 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 mahreççe, sıfatça, sesçe kardeş oldukları için her birisi ikişer defa. Lam ve elif ile beraber ikisi lam elif suretinde ittihad ettikleri ve elif lam elif suretinde hissesi lamın yarısıdır. Onun için lam kırk iki defa, elif onun yarısı olarak yirmi bir defa zikredilmiştir. Hemze ha ile mahreççe kardeş oldukları için haşiye iki, hemze melfuz ve gayri melfuz yirmi beştir ve hemzenin sakin kardeşi eliften üç derece yukarıdır. Zira hareke üçtür. Hemze on üç, ha bir derece daha hafif olduğu için on dört defa. Kaf, fe, kef kardeş oldukları için, kafın bir noktası fazla olduğu için kaf on, fe dokuz, kef dokuz, ba dokuz, ta on iki, ta'nın derecesi üç olduğu için on iki defa zikredilmiştir. Ra, lamın kardeşidir. Fakat ebced hesabıyla ra iki yüz, lam otuzdur. Altı derece yukarı çıktığı için altı derece aşağı düşmüştür. Hem ra telaffuzca tekerrür ettiğinden sakil olup yalnız altı defa zikredilmiştir. Ha, ha, fe, dat sıkletleri ve bazı cihat-ı münasebat için birer defa zikredilmiştir. Vav, ha'dan ve hemzeden daha hafif ve ya'dan ve eliften daha sakil olduğu için on yedi defa, sakil hemzeden dört derece yukarı, hafif eliften dört derece aşağı zikredilmiştir. İşte şu hurufun bu zikrinde harikulade bu vaziyeti muntazama ile ve o münasebeti hafiye ile ve o güzel intizam ve o dakik ve ince nazm ve insicam ile iki kere iki dört eder derecede gösterir ki, beşer fikrinin haddi değil ki şunu yapabilsin. Tesadüf ise muhaldir ki ona karışsın.
İşte şu vaziyeti huruftaki intizam-ı acip ve nizam-ı garip, selaset ve fesahat-ı lafziyeye medar olduğu gibi daha gizli çok hikmetleri bulunabilir. Madem hurufatında böyle intizam gözetilmiş, elbette kelimelerinde, cümlelerinde, manalarında öyle esrarlı bir intizam, öyle envarlı bir insicam gözetilmiş ki, göz görse maşallah, akıl anlasa barekallah diyecek.